bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatları. Nazi Almanyası üstün ırk propagandasıyla tüm dünyaya gözdağı vermeye çalışıyor. Stadyum dolup taşmış, tribünlerde gözler bir yarışın sonucundan çok ideolojinin zaferini bekliyor. Ve tam o anda pistte bir figür tüm beklentileri alt üst eder. Jesse Owens. O anları çeken kişi ünlü Alman yönetmen ve fotoğrafçı Leni Riefenstahl'dır. Onun objektifi sadece bir sporcuyu değil, bir insanın iradesini, cesaretini ve kararlılığını kaydeder. Owens'ın adımları hızlı ve güçle dolu. Ama aslında fotoğraf atletik bir başarıdan çok daha fazlasını anlatır. Bir insanın ön yargı ve nefretin gölgesinde yükselişi tüm bir ideolojiyi sessizce sorgular. Bu karede Owens sadece bir yarışçı değil, bir semboldür. Bedenindeki kaslar, pistteki hareketleri, yüzündeki odaklanma, her şey bir direnişin görsel dili gibi. Riefenstahl objektifini sadece sahaya değil, tarihsel bir anın ortasına yerleştirir ve bunu kayda geçirir. Bu kare sadece bir zaferi değil, insanın sınırlarını, ön yargılara karşı duruşunu ve tarih karşısındaki gücünü gösterir. Owens'ın başarıları stadyumun sessiz boşluklarında yankılanır. Fotoğraf bir sporcunun değil, insan ruhunun hikayesini anlatır. Riefenstahl'ın yaklaşımı bize şunu hatırlatır. Bir kare yalnızca görüneni değil, hissedileni de taşıyabilir. Fotoğrafçılık bazen sadece ışığı ve zamanı kaydetmek değil, insanın cesaretini, kırılganlığını ve kararlılığını geleceğe aktarmaktır. Ve Jesse Owens'ın o anı bize fotoğrafın tarihin sessiz tanığı olabileceğini ve insan iradesinin gücünü sonsuza dek hatırlatabileceğini gösterir.